Evinizde eşyaların yeri temizlik yapılırken değiştiğinde saatlerce aradığınız şeyi bulamadığınız oldu mu? Banyonuzu gözünüz kapalı hayal ettiğinizde şampuanınızın, sabununuzun yerini görebiliyor musunuz? Aslında hatırlama gücümüz eşyaların yerlerine karşı istemsiz olarak ekstra güç kazanmaktadır. Bunun nedeni o eşyaları devamlı kullandığımız için her kullanışımızda o eşyaya ve bulunduğu yere bir anı veya diğer adıyla hatıra eklemenizdir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi her anı sinir ağını güçlendirir ve hatırlamayı kolaylaştırır. Dışarıda bir yerden ikinci defa geçtiğimizde ilk geçişimizi daha kolay hatırlarız. Hatta çoğu zaman ilk geçişimizi istemsiz olarak hatırlarız. Tüm bu olaylar sayesinde milattan önce dahi kullanılan çok güçlü bir hafıza tekniği ortaya çıkmıştır. Bu tekniğin adı hafıza sarayıdır. Hafıza sarayının ismi aklımızda bir mekan oluşturmamız ve oraya hatırlamak istediğimiz şeyleri yerleştirmemizden gelmektedir. İsim saray olsa da siz o mekanı kendi isteğinize göre seçebilirsiniz. Her gün geçtiğiniz bir sokak, çok beğendiğiniz bir ev, hatta aklınızda kurduğunuz bir mekan dahi olabilir. Mekan seçiminde tek önemli nokta ise hatırlanmak istenen şeylerin yerleştirilebileceği yerlerin bulunmasıdır. Bu yerlerin hayal edilirken detaylandırılması hafıza sarayını daha kuvvetli kılmaktadır. Yani sadece bir ev değil, ev içerisinde bulunan eşyalar, duvardaki boya, dekorasyon gibi detaylar hafıza sarayını güçlendirir. Sonrasında ise işaretleri veya anıları oluşturduğumuz yerlere sıralamaya dikkat ederek hayal dünyamıza yerleştiriyoruz. Basit bir örnek vermek gerekirse tek odalı ve bahçeli ahşap bir ev düşünün. Bahçeye girer girmez sizi giriş yolu ve yeşillikler karşılıyor. Sağ tarafınızdaki büyük ağaç üstüne hatırlanmak istenen bir şey kazınmış. Bizim örneğimizde oksijen olsun. Bu arada objeler ile hatırlanmak istenen kelime arasında bağlantı kurabilirseniz daha kuvvetli olur. Bizim örneğimizde ağaçlar oksijen salınımı yaptığı için kafamızda bu bağı rahatlıkla kurabiliriz. Sonrasında eve girerken zilin üstünde kimya evi yazsın. Eve girdik diyelim. Evin girişinde tavanda kocaman sodyum yazsın. Evin tam sağ arka köşesinde en sevdiğiniz bilgisayar ve üstünde marka yerine uranyum yazsın. Bu şekilde her yere objeler yerleştirerek hatırlanmak istenen kelime veya sayıları yerleştirebilirsiniz. Ne kadar detaylandırırsanız o kadar güçlü olacaktır. Hafıza sarayında dikkat edilmesi gereken iki nokta var. Bunlardan ilki okuma yaparken hafıza sarayı oluşturmamanızdır. Bazı insanlar hızlı okuma yaparken aynı zamanda hafıza sarayına hatırlanmak istenenleri yerleştirmeye çalışmaktadır. Ancak bu sayede hem okuma verimi hem de hatırlanma verimi düşmektedir. Hafıza sarayı metin okunduktan sonra yapılırsa çok daha yararlı olacaktır. Diğer önemli nokta ise sıralamadır. Hafıza sarayında gezerken hangi sırayla hatırlanacak şeylerin görüldüğü önemlidir.
En baştan sona giderken bu sıralama ile gitmeniz ekstra önemlidir. Hatta en sondan başlayıp en başa kadar dahi gidebilmeniz gerekir. Bunun amacı hem hafıza sarayını kuvvetli yapmak hem de tarih gibi sıralama gerektiren bilgileri sıraya sokabilmektir. Bu tür tekniklerde teoride vakit kaybetmek yerine olabildiğince pratik yapmak gelişiminiz için daha yararlıdır. Her hafıza sarayı oluşturduğunuzda bir öncekine göre çok daha iyi yaptığınızı fark edeceksiniz. Hafıza sarayı neredeyse her hafıza şampiyonu tarafından kullanılmaktadır ve geliştirdiğiniz takdirde inanılmaz verimli bir teknik olduğunu fark edeceksiniz. Daha fazla kaynak ve örnek için kaynaklara göz atabilirsiniz.